Merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir Karşıyaka'da H M Home'u gezeceğiz. Bugün size detaylı bir video yapacağım. Şöyle en baştan başlayalım. Bu sepetler çok kullanışlı. Dolap içerisinde de hemen fiyatına bakalım. Kağıtları biraz uzun tutuyorum. Kodlarına da bakmak istersiniz diye. Nerede yazıyor kodu? doksan T L. Şöyle onlardan. Şöyle rattan kutular var. Çok güzel. Çok kaliteli. Yani olması gereken. Yani bundan dahası olmaz diye düşünüyorum. Bu da doksan lira. Şu tepsiler H M'de çok meşhur. Birçok kullanım alanı var ama bardak falan taşımak için buraları bayağı bir girintili çıkıntılı gibi. O yönden biraz riskli. Şu servisler de gayet güzel. Şöyle seriyi göstereyim. Şöyle bir standı var. Çok iyi, çok güzel. Şöyle göstereyim. Fiyatı bayağı fiyatlı. Şu şekilde. Şu seri de çok güzel. Kasesi değil de tatlı tabağını almıştım ben. Şunu göstereyim sizlere. Şöyle tatlı tabağı ve çay fincanını almıştım ben. Çok güzel bir rengi var. Şöyle minik minik reçellik olabilir, lokumluk çikolata. Fiyatını otuz T L. Şurada şöyle yumurtalıklar var. Yani bunlar eskiden de artık çok kullanılmıyor aslında. altmış T L. Şöyle şu şekilde. Güzel ama çok da yani gerek değil. Şunlar meşhur H and M'in ahşap kutuları. Gayet güzel. Öyle. <clears throat> Şöyle bir ranaş var. Deseni çok güzelmiş. Fiyatına bakalım. kırk beşe kırk beş. Fiyatı yok. Bakalım.
Bunlar da mutfak tezgahında çok kullanışlı olur. Şöyle gayet güzel. Fiyatı doksan T L. Şunlar çok tatlıymış. Şöyle yirmi beş T L. Bunlar emaye. Gayet güzel. Şöyle büyükleri de var. kırk T L. Şöyle. Bunlar yeni ürün sanırım. Şöyle elli T L. Çok güzel. Seramik sanırım bunlar. Şöyle şu renk de çok iyi. Hem böyle çok şekilsiz şükürsüz işte. Yine şöyle bir seri. Hatta rengi çok güzel. Şöyle. Şöyle sarı bardaklar var. altmış T L. Çok ince. Bayağı bir ince. Sepetlerden var. Çok amaçlı, yine aynı şekilde birçok alanda kullanabilirsiniz. yüz yirmi T L. Yine şöyle bir stand. Ahşap, ahşap stand deniyor bunlara. Ne deniyor? yüz yirmi lira. Organizer. Yağdanlık olabilir mesela. Güzel. Şöyle. Şöyle tek kişilik kahve sunumu yapabilirsiniz. Kahvaltınızda peynir tabağı olarak da kullanabilirsiniz. altmış T L. Şu masa örtüsü de çok güzel. Şu mavi seri var. Bu da çok güzel. yetmiş T L. Oldukça büyük. Kase gibi. Şöyle. Şu seriler de bir ara moda oldu bayağı bir. Fiyatı yazmıyor. Şöyle tatlı tabakları var. kırk T L. Şöyle çok farklı bir kase var. Güzel aslında. Güzelmiş. Bu seriler uzun zamandır olan bir seri. on altı lira. Bu meşhur seriden var. altmış dokuz T L. Çok güzel deseni var.
Şu kuşlu seri de çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Deseni çok güzel. doksan T L. Aynı serinin yemek tabakları da var. Şöyle şu şekilde. Bunlar da doksan T L. Kaşıklık. Bu da yeni ürün sanırım. doksan T L. Yani, e, biraz daha uzun olsa iyi olabilirdi. Yani tahta kaşık koymak için kısa ama normal çatal bıçak için olabilir. Şöyle şunlardan var. Çok kibar. İncecik. Sıcak tutar bayağı bir. Fiyatına bakalım. yüz yirmi T L. Aman yok, iki yüz yirmi T L. Bu da. Şu mermerler çok şık. Şöyle. Bunların fiyatlarına bakalım. Şöyle bakalım. <clears throat> iki yüz elli T L. Bayağı fiyatlama çok ağır. Kaliteli yani. Şu serilerden var. yetmiş T L. Porselen. Şöyle bardaklardan var. otuz dört T L. Yani bunlar çok da kullanışlı değil. Bunlar da yeni ürün. Demlikler. Bunların fincanları falan da var. Hatta henüz gelmedi sanırım. Şöyle beraber inceleyelim. Çok kaliteli. Gerçekten almak isterseniz. Şöyle gösteriyorum. Fiyatına bakalım. Fiyatı yüz yirmi T L. Kodunu da göstereyim sizlere. Ama kodu burada yazmıyor. Ha, şu sanırım kodu. İnternetten almak isterseniz. Şöyle bardaklardan var. Şöyle kupalardan var. Seramik sanırım. Biraz aksesuar kısmına bakalım. Şu saksılar çok hoş. Sade ve şık. yüz yetmiş T L. Şöyle göstereyim detaylarını. Gayet güzel. Bunlar yeni değil sanırım. Bunlar vardı. Şunlar yeni. Bunlar yeni ürün. doksan T L. Şamdan galiba bunlar, evet. Şu çok güzel.
Bu da gayet şık. Çok güzelmiş bu da. Şöyle bunlar var. Bunlar yeni gelmiş. Fiyatını bulamadım. Şunlardan var bolca. on beş on altı T L. Tablo kısımlarına geçiyorum. Bol bol askılardan var. Koyu renk. Mango renginde. Mango ağacı. Şu saksılar da çok güzel. Ahşap severler. yüz T L. Şu sanırım yeni gelmiş. Daha önceden görmemiştim. doksan T L sanırım. Bunlar da yeni gelmiş. Bu da ben. Şunlar da yeni galiba. Şöyle bakalım. Şunlar da yeni gelmiş sanırım. Bayağı büyük. yüz yirmi T L. Şöyle bir yeşil. Şu balıklar da çok hoş. Farklı. Şöyle saksılar var. Şu saksı çok güzel. Şu bayağı güzel. Şöyle göstereyim. Şunlar da gayet güzel. Şunlar çok meşhur. Herkeste var diyebilirim. Bir almayandan kaldım galiba. yüz T L. Gerçekten güzel. Hatta bir rengi daha çıktı bunların. Şunlar da çok tatlı. Bunlar mum. Şöyle şuna benzer mum var içinde. Sanırım. Şu mumlardan var. yetmiş T L. Bunlar da bayağı bir meşhur. Birçok arkadaşımız da var. yetmiş T L. Bu da yüz T L. Şöyle. Böyle düşünen arkadaşlarım için bastırayım. Yani çok hafif. Çok ağır, güzel. Yani çok iyi bulmadım ben. Şöyle yüzük koymak için.
Bunun fiyatı da on beş T L falan olması lazım. Şöyle altın sarısı sepetlerden var. Büyük olanı doksan T L. Şu seriden var. Bu sanırım diş fırçası, macunu falan koymak için. yetmiş T L. Katı sabun için. Aslında bunu mutfakta birisi e, bulaşık süngerini koymuştu. Gayet güzel durmuştu şöyle. Şöyle bir şey var. yetmiş T L. Bir de bunun pompalı sıvı sabunu var. Sanırım burada kalmamış. Aynı seri burada da var. Bakıyorum. Evet, kalmamış. Şöyle bir ayna var. Fiyatına bakalım. Çok sağlam bu arada. yüz yetmiş T L. Tek taraflı ayna var. Gayet sağlam. Şöyle mumlardan var. Şöyle şu kısımdaki mumluklara bakalım. Bunlar yeni ürün. Bunlar on beş T L. Gayet güzel. Şu mumlar için gayet tatlı. Şöyle iki rengi var. Bir de şu rengi var. Gayet güzel. Şöyle şu şekilde. Şöyle takıları koymak için kutulardan var. Bu seksen T L. En minik boyu altmış T L. İçi bölmeli var bir tane de. Bu da sanırım yüz otuz yüz elli T L. Gayet güzeller. Gold severler bunları sever. Biraz daha şöyle oyuncaklara bakalım. H and M'in oyuncakları gerçekten çok güzel. Şöyle bakalım mesela buna. Fiyatını göremedim. otuz T L. Gayet iyi. Çok yumuşak. Çok güzel. Şunlar da çok tatlı. Mini mini çoraplarını koyabilirsiniz mesela. Fiyat da bayağı. Şöyle. Şunlar var. Bunlar da kırk T L. Çok tatlı ama. Bayağı çok şöyle. Şöyle çok tatlı. Bunlardan Var. Şöyle. Şunlardan var. Şöyle takımlar var. kırk T L galiba. Şöyle takım yapmışlar. elli T L tabak. Bir de şu deseni var. Şöyle mini mini dışarıda yemek için kaplar da var. Tatlı. Şöyle bir dinozor gelmiş. Şöyle kirlileri koymak için yüz yirmi T L. Şöyle. Şurası indirim kısmı. Şöyle pembe renkli. Bunlar mumluk. Şu tabaklar indirimde. otuz beş T L porselen. Şöyle peçetelerden var. İndirimde pek bir şey yok arkadaşlar.